Öncelikle Amedspor maçından başlayalım hocam. iki birlik alınan bir mağlubiyet. İyi oynadığımız, iyi zaman geçirdiğimiz ve bir sıfır öne geçtiğimiz maçta iki bir mağlup olduk. Neler düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle günaydın, hoş geldiniz. Ee, Amed maçına gelince e, güzel hazırlandık. E, iyi bir planımız vardı maçta. İyi de başladık. E, istediğimizi aldık maçın başında. bir sıfır öne geçtik. Maalesef kırmızı kart, e, haksız bir kırmızı kart oyun düzenimizi bozdu. Bunun yüzünden işte geri çekilmek zorunda kaldık ve e, bir sıfırı yani bir saatten fazla on kişi oynadık. bir sıfırı koruyamadık. Ee, dediğim gibi yani çok hakem hataları oldu. Tabii ki bizim hatalarımız da oldu ama e, ilk önce planda hakem hatası oyun planımızı bozdu.
Hocam gergin geçen bir karşılaşmaydı. Siz de bu gerginlikte kırmızı kart da gördünüz. Bir kırmızı kart pozisyonunu anlatabilir misiniz? Neler yaşandı Diyarbakır'da? Ee, oyuncularınızın bir hayli etkilendiğini de söylemiştiniz.
E zaten e, gergin bir ortam vardı. Şimdi havaalanında bu genç çocuklar geldiğinde e, ağır silahlı e, emniyet, e, akrep polis arabaları, e, eskortlarla otele gitmemiz, e, stada gitmemiz, genel anlamda zaten bir ortam gergindi. Bu tabii ki futbolcuları da etkiledi. E, benim kırmızı karta gelince e, rakip faul yaptı. Sert bir faulle e, futbolcumuz Buğra'ya. Sonra e, yumruk gösterdi, yani tekrar üstüne gidip biz kendi alanımızda e, rakip takım antrenörü gelip e, bizim futbolculara hakaret edip itiştirmeye başladı. Ben kendi alanımı korumak ve futbolcularımı korumak adına onu da ittim dışarı. Bunun üzerine e, hakem kırmızı kart verdi. Zaten e, hakemin de raporunda, gelen raporda da bu böyle bu şekilde yazıyor.
Hocam tabii hafta sonu da önemli bir karşılaşma var. Zonguldak karşılaşması. Ee, bu karşılaşma hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi sezona baktığınız zaman beş maç yaptık. beş maç Karacabey maçı hariç, e, takımı hariç e, oynadığımız takımlar ilk beşte oynuyor. E, şampiyonluğa oynayan takımlar. E, ve hiçbir takıma karşı ezilmedik. E, Pazar spor maçı hariç son yarım saat. E, bence iyi yoldayız, iyi oynuyoruz Eskişehir'in çocuklarına, yani kendi yetiştirdiğimiz, yetiştirdiğimiz futbolcularla. E, ligin en fazla gol atan takımlar ikinciyiz. E, birincisi on, on gol attı, birinci olan. Bizim takımımız yedi gol attı. E, Şanlıurfa maçı hariç her maç gol attık. Yani bu çok pozitif bir şey. E, bence şimdi bizim rakiplerle oynayacağız. E, İnşallah puan ve puanlar alacağımızı düşünüyorum.
Sakat, eksik cezalı oyuncular hakkında bilgi verir misiniz?
E, sakat, e, sakat e, Emre Kuday arkadaşımız sakat. E, cezalı Utku var. E, Buğra milli takımda ve cezalı. Tolga kırmızı kart cezası devam ediyor. Yani tabii ki bu cezalılar canımızı sıkıyor. Hep zorlanıyoruz e, kadro çıkarmakta. Ama yirmi beş kişiyiz. Hepsini değerlendirip hepsinden maksimumu alıp en iyi kadroyla e, hafta içi hazırlanıp e, hafta sonraki maça çıkmak istiyoruz.
Hocam e, tabii ligde artık e, takımlar da yavaş yavaş oturmaya başladı. Eskişehirspor'da henüz bir eksiklik var mı? Tabii ki genç futbolcularla mücadele ettiğimizi söylüyorsunuz ama daha iyi performans görecek miyiz ilerleyen haftalarda?
Yani biz şimdi dediğim gibi beş maça baktığınız zaman hepsi e, şampiyonluğa oynayan takımlar, çok para harcayan takımlar. Biz bunlara karşı ezilmedik. İyi top oynadık. Tabii ki biz de tecrübe kazanıyoruz her maçta. Daha da iyi olacağız. Şimdi hep duyuyorum e, kart gördüğümüz, çok kart görüyoruz. Bizim oyun e, stilimiz bu. Yani sert, e, çok koşan, çok mücadele eden bir takımımız var. Tabii bunun üstüne e, oyunsal, taktiksel de katkılarımız olacak. E, bence zaman geçtikçe daha iyi olacağız.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hocam soru sorabilir miyim?
Başarılar diliyoruz. Tabii ki.
Hocam kafanızdaki oyun e, şablonunun, oyun e, planının yüzde kaçı sizce sahaya yansıyor? Tamamını görebiliyor musunuz?
Ya işte bu kırmızı kartlar olmasa yüzde yüzünü görüyorum. Yani istediğimiz oyun planı hep maçlardan önce biz rakibe göre e, strateji uyguluyoruz. E, önde basıyoruz, geriye çekiliyoruz. İkinci alanda e, rakibi karşılıyoruz gibi gibi e, planlarımız ve oyuna göre stratejilerimiz oluyor. Ama maalesef kırmızı kart bu son haftaki olduğu gibi, yani aslında bütün her şey planladığımız gibi gitti. Biz e, ikinci plan, ikinci bölgede e, rakibi karşıladık. E, önde basmadık. E, maalesef kırmızı karttan sonra da e, tam arkada kabul etmek zorunda kaldık e, rakibi. Ve dediğim gibi bir saatten fazla on kişi e, zor bir deplasmanda dayanamadık. E, hakem hatalarından e, dolayı iki bir kaybettik.
Bir de hocam normalde bugün Kastamonu maçı vardı. E, Kastamonu'yla oynamayacağımız için boş geçiyoruz. Size göre avantaj mı bu hafta için boş geçirmek? Takım da dinlenmiş oluyor tabii.
E, tabii ki bir genç takımımız var. E, çok e, alternatifsiz bir e, takımımız. Yani oynayan e, kişiler belli. E, bizim için bence avantaj. E, zaten baktığınız zaman da her maçta bir cezalı, kart cezalısı çıktığı için e, bence bu maçı oynamayıp dinlenip e, hafta sonraki maça hazırlanmak daha iyi bence.
Hocam kart demiştiniz ama şurada e, çok fazla kart görüyoruz demiştik. E, bu hakemlerden mi kaynaklanıyor yoksa takım oyuncularının hırsından mı kaynaklanıyor? Tabii ki özellikle Şanlıurfa Spor maçından sonra başlayan hakem hataları e, camianın bir hayli canını sıkıyor. Hakem hataları hakkında e, bir değerlendirmede bulunacak olursanız neler söylersiniz?
Ya şimdi e, çok o konuda konuşmak istemiyorum çünkü her şeyimiz artık cezalandırılıyor. O yüzden birazcık daha dikkatli olmak istiyorum ama e, bizim çocuklar hepsi genç ve çok hırslılar. Tabii ki onların da e, hatalı girişleri oluyor ama genel oyun e, stilimiz e, sert ve e, rakibe yakın oynadığımız için e, biz de bunu istiyoruz. Tabii ki tecrübesizlik de var. Bazı pozisyonlarda belki biraz daha yavaş olup belki oyuncuyu yerden kaldırıp özür dileyip gibi e, hareketler olsa belki sarı kart görmeyeceğiz. E, ama genel anlamda e, bizim oyun e, felsefemiz e, sert, rakibe yakın bir oyun sergilemek istiyoruz her maç. O yüzden de çok kart görüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.